Ediyoruz. Hani beden mi, beta çekirdeği mi, beden çekirdeği mi bilmiyorum. Haritada bu noktadayız. Şurada küçük bir aramız var. Çorak toprakta, şu altta. Şöyle parıldadığını gördüm. Bir alalım. Bakalım hangisiymiş. Beden çekirdeğiymiş bu da. Maksimum can arttı. Bir sonrakiyle devam edelim. Çekirdekle devam ediyoruz. Hani beden çekirdeği mi, beta çekirdeği mi bilemiyorum. Lokasyon olarak buradayız. Böyle bir geniş alan. Bu alttan çıktım geldim. Hani buraya girip buradan da gelebilirsiniz. Direkt ben dolaşıp geldim. Lokasyon burada. Tekrar gösterecek olursam bu alan. Şöyle bir kafe gibi bir yer var. Onun sağ tarafında şurada hurdalığın içinde şurada çekirdek yer alıyor. Lokasyon olarak burada. Beta çekirdek. Maksimum beta enerjisi arttı. Bir sonrakiyle devam edelim. Çekirdekle devam ediyoruz arkadaşlar. Harita üzerinde çorak topraktayız. Çorak toprağın bu kısmındayız. Burada bir seyahat konumu var. Telefon. Burada ikmal kampı var. Bu aradan giriyorsunuz zaten. Buraya geldiğinizde buradan karşıya otobüse doğru devam ediyorsunuz. Yukarıdan gideceğiz. Alttakileri mi gördüm? Neyse görsün. Buradan bu tarafa, buradan karşıya devam ediyoruz. Buradan tekrar karşıya. Düz devam ettiğinizde buraya atladığınızda şu kapının sağ tarafına atlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Altta normalde kapı var ama bu taraftan kapalı. Yani bu şekilde bu tarafına geçmeniz gerekiyor. Buraya geldikten sonra da çekirdek burada konteynerin içinde yer alıyor. Bu şekilde ulaşabilirsiniz.
New Game Plus'ta buldum bunu. O yüzden elbise farklı. Gerçi hep değiştiriyorum zaten elbiseyi. Devam edelim. Çekirdekle devam ediyoruz arkadaşlar. Beta mı beden mi bilemiyorum. Lokasyon olarak buradayız. Buradan girdiniz böyle buraya geldiniz. Hızlı seyahat noktası var. Telefon kulübesi. Burada böyle bir alan. Buradan telefon kulübesinin arkasından yukarı. Sağdan yukarı. Soldan içeri. Buradan tekrar yukarı. Yukarıya doğru devam. Buraya zıplıyoruz. Buradan karşıya. Çift zıplamanız yoksa yani hızlı koşup şuraya zıplamaya çalışın. Şuraya tutunamazsınız. İleri doğru atılın. Bu şekilde. Sonra buradan bir daha ileri atılarak buraya gelebilirsiniz. Çünkü çift zıplama daha açılmadı. Lokasyon olarak burada. Neymiş bu? Beta çekirdeği. Bir sonrakiyle devam edelim. Çekirdekle devam ediyoruz. Hani beden mi beta mı alınca göreceğiz. Haritada bu noktadayız. Bu Altes Levoyer görevine giderken şurada asansörle aşağı iniyorsunuz. Oradan buradan yukarı devam ediyorsunuz. Bu noktaya geliyorsunuz arkadaşlar. Bu geçitten. Geçtikten sonra sağda adamlar mevcut. Onları indiriyorsunuz. Bu burada ama burada kutular falan var. Kutuları kırmanız gerekiyor bunu görmeniz için. Aksi takdirde atlayabilirsiniz. Kutuları kırmayı unutmayın. Beden çekirdeği. Bir sonrakiyle devam edelim. İçecek, nanosuit ve çekirdekle devam ediyoruz. Bunları alabilmeniz, ya 3 şey bir arada, bunları gerekli yerlere atarım kayıtlara. Bunları alabilmeniz için ikinci görevi tamamlamanız ve çift zıplamayı kazanmış olmanız gerekiyor. Aksi takdirde ulaşamazsınız. Lokasyon olarak buradayız. Çorak Toprak Wasteland'ın alt kısmı. Şurada bir kanyon girişi var. Arkamda duruyor. Kamera oraya dönük. Bunun girişinde hemen sağda şurada tutunacak yerler var. Bazen tek zıplamayla tutunuyor, bazen çift zıplamayla. Fark etmez. Çünkü buradan sonra da çift zıplama gerekli.
Buradan karşıya. Buradan şu sol tarafa. Buradan bu dala. Buradan tekrar karşıya. Buradan şuraya. Buradan tekrar karşıya. Sağa dönüp şu dala tutunduğunuzda buradan tekrar çift zıplamayla ki hatta ileri atılarak buraya geliyorsunuz. Elemanlar var. Onları indirirsiniz. İndirdikten sonra içecek burada. Sağ ışıltısı Allah. Çekirdek hemen bu sol tarafta. Hangisiymiş? Beta çekirdek. Buradan sağdan yukarı. Tekrar yukarı, bir daha sola devam ediyorsunuz. Elemanlara hiç bulaşmadan soldan devam. Oo, burası kaynıyormuş. Kestikten sonra yapardım kaydı. Alabiliyorsam hemen alırım. Yok, yemedim. Çekirdekle devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada çift zıplama gerekli bu arada. Sonradan kaydettiklerimin hepsine çift zıplama gerekli. Hurdalıktayız. Burada ikmal kampı var. Tam arkamda duruyor. İkmal kampından buradan şu kırmızıdan buradan karşıya. Buraya geldiğinizde sağdan hemen bir ara var. Çok belli olmasa da. Buraya geldiğinizde burada gene üçlü var. Neden buraya zıpladığımı söyleyeceğim. Burada robot var. O silahla ateş eden. Bir de burada var silahla ateş eden robot. Bunlarla kapışmanız gerekecek. Oradan buraya zıplarken dövüşmeye başlayın havada özetle. Sonra buradan karşıya buraya atladığınızda buradan aşağı doğru devam ediyoruz. U dönüşü. Buradan içeri girdiğinizde de çekirdek yer alıyor. Ne çekirdeğiymiş?
Beta çekirdek. Maksimum beta enerjisi arttı. Lokasyon olarak burada haritada gösterecek olursam tam noktası burası oluyor arkadaşlar. Bir sonrakiyle devam edelim.